Merhabalar, nasılsınız? Sizlere bugün Mars ve Jüpiter kavuşumundan bahsetmek istiyorum. Mars savaşma gücümüz, agresyon ve hayata karşı duruşumuzu temsil eden bir gezegendir. Eril enerjiyi temsil eden bir gezegendir. Jüpiter ise büyüteç görevini gören, bolluk, bereket, şans, talih, fırsat ve refah getiren bir gezegendir. Mars ve Jüpiter İkizler Burcu'nda kavuşuyor. İkizler Burcu tema olarak da Merkür yönetimde bir burç olup konuşma, ifade etme, iletişim, e, aklımız, fikrimiz, zihnimizden geçenler, ticaret, ikili ilişkiler, kısa yolculuklar ve seyahatleri temsil eder. Mars gibi savaş enerjisi, agresyon temsil eden gezegen, Jüpiter gibi büyüteçle İkizler Burcu'nda iletişim evinde kavuşumda. on dört Ağustos tarihinde tam kavuşum, derecesel kavuşum on dört Ağustos'a e, tekabül ediyor. Ama onun öncesinde yaklaşık bir beş on günlük süreçte yine kavuşum etkisi, kavuşum enerjisinin etkisine girdik zaten. Biz bunları yaşıyoruz. on dört Ağustos'tan sonraki günler, yani yaklaşık Ağustos'un sonuna kadar da bu kavuşum enerjisi devam edecek. Aynı zamanda gökyüzünde Mars ve Jüpiter kavuşum olduğu zaman Balık burcunda seyrine devam eden Satürn'den de zorlayıcı bir açı olan kare açı olacak. Bunları teker teker fazla detaya girmeden, teknik terime girmeden, sizleri sıkmadan bizleri nasıl etkileyeceği, dünya ve global anlamda da nasıl etkiler olabilir bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi Mars zaten savaşma, agresyon gezegeni. E, patlayıcı maddeler, her türlü silah aleti, her türlü savaş aleti, e, bunları temsil eden bir gezegendir. Dolayısıyla bu süreçte askerlik, askeri e, konular, ordu, savaş, savaş, savaş silahları, bombalar, füzeler, patlamalar, bu haberleri çokça duyabiliriz maalesef. Bireysel hayatımızda da özellikle evde ve mutfakta düdüklü tencere, aman dikkat. Yemek yaparken bıçak, elimizi kesebiliriz, aman dikkat. Ee, Mars ve Jüpiter bir kere çok e, hırs verir insana. Dolayısıyla içimizde e, önlenemez, kontrol edilemez bir e, güç hissedebiliriz. Her şeyi yapabilirim, her şeyi halledebilirim, her şeyi koşturabilirim, her şeyin üstesinden gelebilirim gibi yorulmama bir enerjisi verir. Dolayısıyla bunu, bu etkiyi bilip olumlu anlamda kullanmakta fayda var bireysel hayatımızda. Ama bunu yaparken hızlı hareket edeceğimiz için İkizler, Jüpiter, e, sakarlıklar, kazalara açık bir risk faktörü var. Aman dikkat. Dolayısıyla Mars ve Jüpiter İkizler E, evinde e, kavuşum yaptığından dolayı da ikizler de kısa seyahatler, yolculukları tema olarak işler. E, trafik kazalarına açık bir risk var. Patlamalı çatlamalı durumlar, Allah korusun, ve hatta Jüpiter etkisinden dolayı da zincirleme trafik kazaları olabilir. Ya da bir trafik kazası olur, haberi çok önemli bulunur, çok büyük bir haber olabilir. Aynı zamanda ikizler e, burcunda olduğundan dolayı bu kavuşum spekülasyon, spekülatif haberler, yalan haberler duyabiliriz. İletişim konularında aksamalar olabilir. İletişim aletlerimize, telefonlarımıza, bilgisayarlarımıza vesaire bunlara çok çok dikkat edin. Attığınız o WhatsApp mesajları, mailler kime gidiyor, ne yapıyor? Bir de Merkür de retro. Merkür de zaten ikizlerin, e, Merkür de Başak'ta retro. Bu, yani bunu da dikkate alın. Sadece İkizler Burcu'nda kavuşum yapan Mars ve Jüpiter olarak olayı değerlendirmemek lazım. Gökyüzünün bütününü okumak lazım. İkizler'de bu kavuşum oluyor. Merkür de Başak'ta retro. Merkür de zaten e, iletişimi temsil eden gezegen. Dolayısıyla yalan haberler çok fazla duyabiliriz. Spekülatif haberler çok duyabiliriz. Aman iletişime dikkat. Aynı zamanda savaş ve agresyon enerjisi olduğu için ani öfkelenme, bir bardak suda fırtınalar kopartma, güne güzel başlayıp kavga ile bitirme, Allah korusun. Bir anda öfkelenme, trafikte e, sen sağa baktın, sola baktın, sinyal verdin, vermedin, yan baktın, düz baktın kavgaları çok olabilir. Hani bunlar çok küçük şeyler. Global anlamda daha büyük bir etkisi maalesef gökyüzü öyle söylüyor. Umarım ki olmaz. Savaş enerjisinin biraz daha ayak seslerinin geldiği zamanlar, hani bunu söylemek için astrolog olmaya gerek yok. Hani haberleri izlemeniz zaten yeterli ama gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de o vardır canlar. O anlamda bütünü okumaktan fayda var diye anlatıyorum. Bu enerji bir de Balık burcunda seyrine devam eden Satürn'den de kare açı var. Zorlayıcı açı. Satürn'de sağlık problemlerine lütfen dikkat edin. Kemikler, dişler, diş eti problemleri, kırıklar, kemik kırıklıkları, kemik kırıklığı ve ameliyatla sonuçlanabilecek diş, diz, kemik, eklem problemlerine sebebiyet verir. Aynı zamanda evde baba, abi, eş, erkeklerden gelebilecek kısıtlanmalar, engellenmeler, global anlamda devlet yöneticileri gibi bazı noktalarda e, kısıtlanma, engellenme, günlük hayatımızın rutinine yapamamaya sebebiyet veren engellenmeler olabilir. Bu engellenmeler hangi konuda? Dönüp bakıyoruz. İkizler Burcu. İkizler Burcu neydi? İletişim ve seyahat. Yani sosyal medyadan tutun da işte Instagram kapalıydı, yeni açıldı bu yasak. Bitti. Ama başka konularda, başka sosyal mecralarda yine sıkıntılı durumlar maalesef yaşanabilir. Umarım bu doğru olmaz. Ordu, askeri konular bu konu, bugünlerde gündemde olabilir. Aynı zamanda her türlü aşırılık Fazlalık, fanatizm bugünlerde görülebilir. Futbol, din ve siyaset vesaire aklınıza gelebilecek her türlü konuda fanatik davranışlar, bunları ifade etme ve bunları kavgayla ifade etme, bağırış çağrışla kavgayla ifade etme e, süreci yaşayabiliriz. E, ve her türlü aşırılık derken bunun içine para ve finans konuları da giriyor. E, Yatırım tavsiyesi değildir asla. Finansal astrolog değilim. Ama lütfen borsa, spekülatif konular vesaire şans oyunlarından bu aralar bir tık dikkatli davranmakta fayda var. Altını çizerek söylüyorum. Yatırım tavsiyesi asla değildir. Kimseye borç vermeyin, kefil olmayın diye naçizane önerilerde bulunabilirim. Şu ekonomik koşullarda kim kime borç veriyor zaten, o ayrı. Ez cümle, paranıza sahip çıkın. Bu aralar aşırı derecede para harcayabilirsiniz. Yani normalin dışında para harcayabilirsiniz ya da masraflarınız fazla fazla kat kat artabilir. Ee, hiç akılda hesapta olmayan harcamalar gündemde olabilir. Bunlara dikkat. Aynı zamanda e, sinir uçları, eller, kollar, kollar sinir sıkışmalarında problemler yaşayabilirsiniz. Bu konularda hassasiyet gösterirseniz bu süreci daha kolay atlatabilirsiniz. Global anlamda da e, umarım e, tüm dünyanın hayrına olsun diyorum. Ben çünkü negatifi büyütmeyi, dillendirmeyi çok da sevmiyorum ama bireysel anlamda bu söylediklerimi ucundan kıyısından bir tık dikkat ederseniz bu süreci daha kolay atlatmanıza vesile olur diye temenni ediyorum bu söylediklerim. Sağlığa dikkat, baş bölgesine dikkat, özellikle yüksek tansiyon, yüksek ateşe dikkat, yüks- e, yüksek tansiyona dikkat, e, dişlere, kemiklere, dizlere, eklemlere dikkat, para harcamaya dikkat, eller, kollar, sinir sıkışmalarına dikkat, hızlı hareket etmekten kaynaklanan sakarlıklara, kazalara dikkat. En önemlisi trafikte araç kullanırken kimseye yan baktım bilmem ne demeyin, kavgaya bulaşmayın. Çünkü öyle bir enerji var. Şimdilik benden bu kadar, anlatacaklarım bu kadar. <laughs> Yoğun enerjilerde biraz enerjim düşüyor, gergin enerjilerde. E, negatifi dillendirmemek adına ama işimiz bu, bunu da anlatmak zorundayım. Peki, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Eğer beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve sevdiklerinizle de paylaşırsınız. Çok da memnun olurum. Çok teşekkürler. Görüşürüz.